Alçak bir alan olduğu için elle çalıştırabiliyoruz. Bu ürünün en büyük özelliği alüminyum folyo olduğu için ve içi bal peteği şeklinde olduğu için ısıyı ciddi anlamda engelliyor. Gergin çalışan bir sistem. Ortalarda çelik teller geçiyor ince. Çok fazla gözükmüyor. Toplandığı zaman ortalama 7-8 santim yer kapatır. Kışın baharın açık kullanıp yazın kapattığınız zaman sıcakla ilgili probleminizi çok rahat giderirsiniz. Montajı oldukça basit. İki tane basit ayakla ve iki tane yukarı ayakla tutturuluyor. Çok rahat kullanabileceğiniz sistem.
Efendim? Alo.
Evet, kış bahçesi için çok sıcak olan yerler için düet perde uygulaması yaptık. Manuel açılıp kapanan bir sistem. İsteğe göre, ölçüye göre kenarlara köşe bent uyguluyoruz. Ortada çelik teller olduğu için sistem sarkmıyor. Bu kumaşın özelliği güneşi reflekte etme açısından çok etkili bir ürün. Ve ortamda yaşanabilecek bir hale getiriyor. Sıcaklığı engelliyor. Yıkanıp temizlenebilen bir üründür. Ortalama 2.30 yüksekliğinde bir alan yukarı toplandığı zaman da 13-14 santim yer kapatıyor. Motorlusu manueli yapılabiliyor. Manuelde gördüğünüz gibi oldukça kullanışlı ve kolay.